Ben şimdi kaldım, hostelden çıktım. Bugün pazar ve sabah sekiz. Ee, internet üzerinden gördüğüm bir otogara gideceğim, bir terminale gideceğim. Onun önünden İşkodra'ya giden dolmuşların, otobüslerin kalktığı söyleniyor. Bilginin doğruluğundan emin değilim. Gidip kendim göreceğim. Şu an yoldayım bakalım. Yaklaşık bir yarım saatlik yürüme mesafem var. Yok abi ya. Yani bu geldiğim istasyonda otobüsler falan var ama burası değilmiş. Bir de o kadar yürüdüm ya. Tak taksiye bindim. Ee, nasıl gidebilirim diye. O amcalar da bayağı uzağa tarif ediyormuş. Bu da aynı yere gösterdi ama uzak olduğunu söyledi. Yürüme mesafesinde olup olmadığını sordum. Hayır dedi. Arabayla on beş dakika falan. Muhtemelen ben yürüyerek bir saate falan anca giderdim. Haritada da tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum. Çünkü üç beş tane tren istasyonu, otobüs terminali falan filan gösteriyordu. Mesela taksiciye sordum ne kadar götürürsün diye. bin dedi. beş yüz dedim. altı yüz dedim sonrasında. Kabul etmedi. yedi yüz dedi. altı yüz dedim. yedi yüz dedi, beş yüz dedim. <laughs> yedi yüz anlaştık. yedi yüz leke. Ne kadar ediyor? Ediyor işte bir şeyler. Şimdi bugün de İşkodra'ya gitme planım var ve umarım gidebilirim şu an. Yoldayım. Ee, ve bugün orada kalıp kalmayacağım henüz belli değil. Booking'den hosteli ayırttım ama e, eğer ki akşam otobüsü bulursam direkt Karadağ'a, Podgorica ya da Budva'ya, e, direkt oradan akşam geçerim. Booking'deki rezervasyonu da iptal ederim. Ya da abi bir gün orada kalırım İşkodra'da. Sabahına geçerim de işte pazartesi olacağından dolayı iş falan var. O biraz sıkıntı olacak. Onu düşünüyorum şu an. Bir de hazır aklıma gelmişken size şunu da söyleyeyim. Burada fark ettiğim bir şey. Daha önce Bosna Hersek'te de görmüştüm. Makedonya'da da biraz görmüştüm ama tam olarak buradaki gibi değil. Muhtemelen buradakiler biraz daha İtalyanlardan eee esinlenmiş mi desem bilemedim. E, bu alışkanlığı edinmiş gibi duruyor. E, bir kahve vesaire söyleyeceksek yanında mutlaka kruvasan da servis ediliyor. Hatta e, geldik bu arada. Hatta e, menülerde işte cafe latte and croissant falan böyle ikili sete- seçenekler mevcut. Bu arada otogarda şöyle bir şey herhalde. Shkoder. This is okay. Thank you. Otogar böyle bir yer. Bütün dolmuşların, arabaların üzerinde nereye gideceği yazıyor. Öyle. Benimki de şu. Bakalım, biniyorum.
In the center, my friend, in the center. You see in the end of your bags. I can.
Şimdi İşkodra'ya geldik. Bir saatlik yol yaklaşık iki buçuk saat sürdü. Ama işte şoför yaklaşık altmış kilometre hızla falan sürdü. Yoksa özel aracınıza gelecek olursanız bir saatte gelirsiniz. Şimdi hostelime doğru ilerliyorum bakalım. Muhtemelen bugün burada kalacağım ya. Herkese selamlar. Şimdi İşkodra'da bulunan bir tarih müzesine geldim. Az önce ödemesini vesaire de yaptım. iki yüz leke ödedim. Ve sanırım bu paraya müzeyi bana verdiler çünkü kimse yok. Şöyle size içerisini göstereyim. Ben de sizle beraber giriyorum. Adamla dışarıda biraz sohbet, muhabbet ettik. Daha önce İstanbul ve İzmir'e gelmiş, Türkiye anılarından bahsetti. Öyle bir kaynaştık ama hala buradan Podgaritsa'ya nasıl gidebileceğimi bulamadım. Ya var olaylar, ee, hiç anlatamayacağım o olayları da. E, bazı şeyler gelişti. İşte taksici, otobüs şoförü falan filan her neyse. Otobüse gitmenin birkaç yolu var ama zamanı bana uymuyor. E, çünkü yarın sabahtan binersem e, mesaiye kalamayacağım. Akşam da sanırım e, otobüs yok. Taksiciler de şerefsizlik yapıyor. O yüzden bakalım bir yolunu bulacağım artık. Belki otostop falan çekerim ya. Uzun zamandır da denemiyorum. Neyse. Gelmişken bu tarih müzesinde bir gezeyim bakalım. Size de ufaktan göstereyim. Bu şu an içerisini gezdiğimiz müze aslında bir ev. Eski bir Venedik tüccarının eviymiş burası. Ve İşkodra'yı tepeden görebileceğiniz bir nokta olan bu müze, Bizans, Osmanlı Komünist rejimini benimseyen Enver Hoca dönemindeki durumu hakkında bilgi veriyormuş. Ee, öyle yani. <clears throat> Dün hatırlarsanız Tiran'da bulunan Ulusal Müze'ye gitmiştim. Yani burası iki odalı bir yer. Üst katı var mı? Birazdan dışarı çıkıp ee, adama sorarım. Şimdi şu arkamdaki çıkıştan çıktım. Hemen sağ tarafta şöyle bir giriş daha varmış. <clears throat> Burada çeşitli kişilerin fotoğrafları mevcut.
Yani tanıdık bir yüz var mı diye bakıyorum da göremedim. Bu neymiş? Prulget Kole Idrama, Idromeno bin sekiz yüz yetmiş altı. Güzel görünüyor. Çıkamadım. Bir üst kat daha varmış. Tahmin ettiğim gibi. Enjoy.
Thanks. You smoking?
What? No, thank you.
You smoke?
<laughs> And what?
It's not the food.
Yeah, yeah, okay. I- I'm just reading.
It's Turkish style, Ottoman style.
Turkish style?
Lahab.
Yeah, yeah, I know. Dünkü Tiran Müzesi'nde çünkü bir anda bir yere girdim ve şey, eserlerin üzerinde fiyat falan yazıyordu. Meğersem eee hediyelik eşya dükkanı müzeyle birleştirmişler falan. Garipti. Okey, burada görülecek başka bir şey var mı? Tı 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 tı. Bu neymiş? Kombetare. Okay. Okay, that's perfect.
Thanks.
<laughs>
Excuse me, I, I have one question for you.
What?
In in Turkey, exist the Orthodox people or no?
Uh, no.
Oh no. But I see more Orthodox church in Istanbul, in Izmir.
Yeah, yeah.
Izmir, very
Yeah, of course, because uh, Turkey is very cosmopolitan.
yes, it's called, it's mixed.
Yeah, yeah, yeah.
It's very big country.
Yeah. But uh, Turkey people uh, maybe most popular uh, religion in Muslim, do you know?
Yes, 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 no.
<laughs> Yeah.
But Istanbul is very mixed.
Yeah, yeah, yeah.
Very Albanian people, Armenia,
Yeah, yeah, yeah. Fr- French, Armenian, Azerbaijan.
Azerbaijan. Yes.
Yeah.
I don't know Ankara. I don't see Ankara. It's it's beautiful.
Ankara is capital.
Capital. New city is new city more.
Yeah. Yeah, yeah. i- It's capital and very, uh, you know, devel de developed. Yeah.
Yes.
Mm-hmm.
Economic city is
How can I go? <laughs> Some people uh, say me, uh, do you know Orza Hotel?
depends.
Orza Hotel.
Yes, yes. In
Uh, in front of uh, arrive bus.
yes, yes.
But uh, which time? <laughs> Yeah, me too.
I don't know. I don't know. I don't. I don't more information.
Uh-huh.
Oh. <laughs> Some tourists. Maybe you can <laughs> show yourself. <laughs>
Go. Felix.
Felix. Okay, nice to meet you again. Bye bye.
Thanks.
Okay, müze şöyle bir yerdeydi. Hatta sokağı da göstereyim size. Yani turistler geliyor gidiyor. Adam yerinden kalkıp da kendini göstermiyor. İçerisi de çok sakin olduğundan dolayı turistler herhalde kapalı sanıp geri gidiyor. Herhalde adam aylık maaşını alıyor, gerisine karışmıyor gibi bir şey. on yedinci yüzyılda yani Osmanlı döneminde inşa edilen bir camiye geldim şu an. Ebu Bekir Camii. Bu arada fikrimi değiştirdim. Göle şimdi değil, buradaki yerleri gezdikten sonra gitmeye karar verdim. Bakalım içine. Girmeyeceğim ya içine. Etrafına şöyle biraz bakayım. Ya çünkü burada bazı birkaç müze daha var. Aa, şurada şuradaki kilise çok iyi duruyor. Birkaç müze daha var. Şimdi onlar kapanır falan filan. Sıkıntı etmeyeyim dedim. Hoppa. Şimdi Rozafa Kalesi nerede tam bir fikrim yok. Haritadan bakacağım. Şimdi Mar- Maribu, Marubi Ulusal Fotoğraf Müzesi ve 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 bir de katedral varmış. Muhtemelen az önce minaresini, Çan Kulesi'ni gördüğüm yer diye tahmin ediyorum. Az önce Ulusal Fotoğrafçılık Müzesi'ne gittim. yedi yüz leke dediler. Girmedim. <laughs> Yani içeriği az buçuk gördüm de. Yok ya yani. Gördüğüm bana yetti o fiyatı vermektense. Şimdi şöyle bir yere geldim. Az önce Çan Minaresi'ni gördüğüm bir yerde. Giriliyor mu ki acaba buradan? Az. Umarım laf etmezler ya. Bir hemen haritadan bakacağım. İşkodra Katedral Müzesi mi, şey, kilisesi mi burası? Nativity of Christ yazıyor.
Güzelmiş. Bu ön kapıyı kilitlemişler. Arka kapıdan girdim ben. Muhtemelen burada biri varsa da ağzına sıçacak. Okey. Burası açık mı? Kilitlemişler. Buradan çıkmayayım. Geldiğim yerden gideyim ben en iyisi. Şuraya gideceğim. Muhtemelen bahsettiğim yer şurası. Hatta orası hakkında da şimdiden size bilgi vereyim. Ee, İşkodra Katedrali. bin sekiz yüz altmış yedi yılında, e, Aziz Stefan Katedrali olarak da biliniyormuş. bin sekiz yüz altmış yedi yılında inşa edilmiş bu arada. Bunun en büyük özelliği de birçok dini barındırdığını göstermesiymiş. Çoğunluğu Müslüman ve Ortodoks olan Arnavutluğun nadir Katolik kilisesinden birisidir. Bir diğer özelliği ise Arnavut asıllı olan Rahibe Teresa. Dur, dur, dur bakalım şuradan çıkayım. Az önce birini gördüm çünkü. Bu arada Rahibe Teresa demişken gerçek adını bilen var mı ya? Ben de duyduğumda bu arada Makedonya'da duymuştum. Şoke oldum falan. Gonca bacıymış. Onun hikayesini de size bir ara anlatırım ben. Şöyle güzel bir caddeden geçiyorum. Size burayı da göstermek istedim. Benim hostelde buralara yakın bir beş dakikalık mesafede muhtemelen. Haritadan çünkü pinlediğim yeri görebiliyorum. Mesafeyi kestiremesem de. Bir de benim hostelin hemen arka tarafında ünlü bir cadde var. Ee, Enişte Caddesi. Orayı da size göstereceğim. Şöyle biraz yolu çekmiş olayım. Güzel ya buralar, tatlı, sevdim. Sahil kasabasını andırıyor. Ki öyle de göl kasabası neredeyse. Şurada bir çan daha görünüyor da artık bu olsun. Bayağı bir kilise gördüm bu arada burada. Yollar falan acayip temiz. Ya zaten artık şeyi söylemek bile istemiyorum. Karşıdan karşıya geçerken yol veriyorlar. Yes, geldik. Şükür kavuşturana. Nedense gezi rehberlerinde az önce uğradığım kilise ve katedraller yazmıyordu. Sadece burasına değiniliyordu. Bakalım. Burası da az önce dediğim gibi bin sekiz yüz altmış yedi yılında yapılıyor. Bu İşkodra Katedrali. Ve genelde de bir diğer adı Stefan, Stefan Katedrali olarak da biliniyormuş.
Hello sir.
Hello.
Can I in?
Yeah.
Okay. Daha iyilerini görmüştüm. Şu solda Rahibe Teresa'nın fotoğrafı var. Resmi. Sağda da birçok insanın muhtemelen azizler olması gerekiyor. Büyükmüş bu arada. Tek söyleyeceğim şey bu değil ama. <clears throat> Şuraya da bir bakalım. Yani burada bir ayine katılmak isterdim ya. Ayin mi diyorlar gerçi. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Seremoni falan oluyor ya böyle. Şarkılar, ilahiler eşliğinde. Hatta burada şey mikrofon falan da var. Belki burada yapıyor olabilirler bunu. Arnavut asıllı olan Rahibe Teresa ve Papa'nın ziyaret ettiği ender yerlerden birisi olmasıymış. Muhtemelen bu yüzden burası önemli bir yer. Şöyle şuradan biraz daha yakından alayım. Okey. Adam tipte bakıyor. Ben buradan da yavaştan kaçıyorum. Şöyle saatime bakayım. Saat on dört elli beş. Şimdi İşkodra Katedrali'ni şu an bitirdik. Ebu Bekir Camii'ye gittik. İç-, içerisine girmesek de. Rozafa Kalesi nerede, nasıl giderim emin değilim. Gitmeyebilirim. Ulusal Fotoğrafçılık Müzesi. Pahalı, girmeyeceğim. Ya pahalı değil aslında da içerisinde az buçuk gördüm. Ye-, yetti o bana. İşkodra Tarih Müzesi'ne gittim. Bir göl var. Bir de Venedik Sanat Maske Fabrikası. Bu fabrikaya da gittiğim zaman olay bitecek muhtemelen. Thank you sir. Bye bye.
Nothing. Bye.
Bye bye.
Bye.
Ay ay. Amcamız kapadı kapıyı yüzümüze. Ee, Venedik Sanat Maskesi Fabrikası'ndan da vazgeçtim. O da bayağı uzaktaymış. O yüzden biraz daha bu çevre muhiti keşfetmeye odaklanacağım. Çünkü burada sadece ya bugün ya da yarın sabaha kadar kalacağım. O yüzden <clears throat> uzak yerleri direkt eliyor, eliyorum. Zaten uzakta bir o var, bir de göl tarafı var. Göl tarafına da taksiyle giderim diye düşünüyorum. İkisi tam terste kalıyor. Tam terste kalmasaydı belki yol üstü uğrardım ama. Eh. Oğlum yuh lan, köpeğe bak. İki tane kocaman kemik. Manyak herif. <laughs> Çok iyi. Ha, bu arada sokak çok tatlı ya. Burayı sevdim. Buraya tekrar geleceğim. Uzun zaman sonra yeniden iki tekerlekli bir taşıtın üzerindeyim. Göstereyim. Bisiklet kiraladım. Aa, araba geliyor. Anlatacağım. Taksiye binmek mi yoksa bisiklet kiralamak mı diye ikilemdeydim. Uf, abi kesinlikle bisikletmiş ya. Şimdi on beş dakikalık yol geldim. Şu an göle doğru gidiyorum. Ve yollar mükemmel. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım ama şu anki bisiklet bok gibi ya. Yani bir vites atıyor, bir atamıyor. Abi mükemmelmiş lan, bu ne? Dur, benim burada durmam lazım. Ay. Ulan. Okey. Burada bisiklet şöyle bir şey. Saatliği yüz leke yazıyordu. Günlüğü de beş yüz leke. Ben dedim ki ne zaman getirirsem artık saat on birde kapatıyorlarmış. Bu arada manzara çok iyi değil mi ya? Çok iyi. <clears throat> Şimdi ileride kale falan da varmış. Rozafa Kalesi. Ee, önce oraya giderim diye düşünüyorum yol üstüyse. Çünkü biraz daha akışına bırakacağım.
Bu göl kenarından olabildiğince bisiklet sürüp yolun sonuna kadar gidip eğer ki yolumun üstündeyse ya da e, işte çok uzak bir mesafede değilse o zaman kaleye düşünebilirim. Şurada hatta bir köprü var, görüyor musunuz? Görülüyor sanırım. Oradan insanlar geçiyor falan. Güzel görünüyor. Hatta şu yukarıdaki kilise de mükemmel ya. Güzel bir manzara. Burası hakkında size birkaç bilgi vereyim. Daha doğrusu bir bilgi. Bu göl Karadağ'la bu Arnavutluk arasında kalıyor. Yani ikisinin de ortak sınırları içerisindeymiş. En büyük özelliği ise Balkanların en büyük gölü olma potansiyelini taşıyormuş. Ben Makedonya'da, gerçi Makedonya'da Ohrid Gölü'ne gitmiştim. Ohrid şehrine, kasabasına. Hatta oranın da belli bir kısmı e, yine Arnavutluk sınırları içerisinde kalıyordu. Arnavutluğun hatta bir şehrinden direkt olarak şey e, yine Ohrid Gölü'ne açılabiliyorsunuz vesaire. Ohrid Gölü'nü daha önce gördüğüm için e, bu sefer oralara gitmedim. Köprüye geldim. Çok zor kontrol ediyorum bisikleti şu an. Köprünün karşı tarafında bir şey yoktu. O yüzden geri dönüyorum. Yine bu taraftan yardıracağım. Bir de şu üst tarafta görüyor musunuz? Bir kale var. Muhtemelen az önce bahsettiğim kale o. Nasıl gidiliyor bir fikrim yok ama görmem de iyi oldu. Şuradan parmağımla gösterebilirsem şuradan devam edeceğim. Bakalım. Umarım yol vardır. Yoksa bile bu bana yetti ya. Okey. Öyle bakalım. Devam ediyorum şu an. Şöyle zor. Şimdi Rozafa Kalesi yedi dakika gösteriyor. Ve beni bayağı bir dolandırıyor. Aslında arabayla yedi dakika ama göreceğiniz gibi şuradan. Bu bayağı bir yukarıda. Bu yüzden buraya gitmek yerine ee, Kuşkonmaz Camii varmış. Yine göl kenarında bir yerde. Bir oraya gitmeyi deneyeceğim bakalım. Öyle. Burası da ünlü caddesi. Bravo, bravo.